Kafenin e, köşe koordinatlarını oluşturacak şekilde şu alanı tamamen kafe alanı.
Yapmadılar gel.
Ahşap desenlisi. Ha.
Hani normalde projede başkanı öngörülen alçıpan.
Ha.
Alçıpanda da burası zedelenir, bir şey asılır, raf ve benzeri şeyler burada. Ve adam istediği malzemeyi buraya koyabilir, dolap koyabilir ve benzeri.
Kaç şey var orada?
on bir.
İzolasyon da var değil mi?
Var var tabii.
Tabii tabii, dış.
Şuralar ve arka ve aralar.
Hadi gel biraz içeriden çek. on bir derken e, tüm on bir tane değil mi?
on bir.
Bir şeyler anlatsan anlat.
Bir şeyde burada bir
Evet, tamam, bu konu, buranın konsepti var, ona uyum olsun. Ama şey de olsa iyi olur.
yani şey başka o tenteler var ya, hem tente hem o demir tentede oraya konağında da oraya işte doldur.
Ha.
Şey ahşap yönü. Hmm.
Ha, biliyorum onu, gördüm onu. Evet, tabii organik semt pazarı ile ilgili daha önce e, Karaca Kalkınma Ajansımızda sunduğumuz bir proje var. Bu proje kapsamında hibe aldık. Biz aldığımız hibe miktarı kadar da kendimiz belediye olarak da katkıda bulunduk. Ve şu anda burada gördüğünüz bu tesis ortaya çıkmış oldu. Bitimine çok az bir süre kaldı. Şimdi son rötuşlar yapılıyor. Dolayısıyla bu organik semt pazarımızı kısa bir süre içerisinde halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Buradan da amacımız şu. Burada özellikle ismine doğru ürünlerin satışı konusunda, halka ulaştırması konusunda doğru bir yer olmuş olacak. Burada daha önce bu anlamda eğitim alan insanların, bu konuda geçmiş olan insanların rahatlıkla gelip yer kiralayabilecekleri bir alan ve burada bu tarz organik ürün arayan insanların insanlar için de e, tek adres burası. Haliyle tabii e, başka yerlerde var mı diye soru da gelebilir akla ama bildiğim kadarıyla şu an Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bu bir ilk ve tektir. Dolayısıyla kısa bir süre sonra açılış yapacağımız bu organik semt pazarımızın şimdiden ilçe halkımıza, ilimize ve tabii ki buradaki esnafımıza hayırlı kazançlar getirmesini diliyorum. Biz destek kapsamına alındıktan sonra biz esnafımıza bir duyuruda bulunduk ve burada bir organik semt pazarı yapacağımızı, organik semt pazarında da yapılacak tahsislerin belli bir eğitim sertifikasına sahip olanlar arasında seçileceğini duyurusunu yaptık. Bu kapsamda bize başvuru yapanlar oldu. İl Müdürlüğümüz, Tarım İl Müdürlüğümüz aracılığıyla da bu kişilere eğitimler verildi ve bu eğitim sonrasında sertifika almaya hak kazanan insanlar arasından kişiler seçilip burada bu insanlara tahsis yapılacak ve burada bu tarz eğitim sertifikasına sahip olan insanlara ve önceden duyurusunu yaparak başvurusu sağlanan, sağlanan ya da başvuru yapan insanlara buranın dağıtımı ve tahsisi yapılmış olacak.